Ben İmparator. Şimdi e, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Yanımda her zamanki gibi Toksik Adam B S var.
Selam arkadaşlar. Yine oyun, oyun oynuyoruz. Tok İmparator'la beraber. Lütfen İmparator kardeşime abone olun. O da bir elli abone olsun. O da yayınlar açmak istiyor. Lütfen ona da destek olursanız sevinirim.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yirmi dakika sonra o da video atar. Star videosunu izlemeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Sonra dükkandaki size gösterdiğim efsanevi star hediyesini açacağız. Bir maç sonra.
Başlıyor muyuz?
Başlayalım. Hazır ver.
This ain't my first rodeo.
Ben verdim.
Bu arada
Piper'la da oynanır mı ki merak ediyorum. Hiç bakmadım. O güzel oynanır.
bu arada yakın zamanda Crow'la ilgili bir yayın yapacağım.
This ain't my first rodeo.
Biraz sesini açsam ya. Dur şu saniye gireyim mi?
Bu arada bir dakika. Sesten dolayı benim ses biraz ses full kapalı bende.
Tamam, ben de mi kapatayım?
E, tamam yeter böyle.
Aa, geliyorlar abi, geliyorlar. Geliyorlar abi.
Şu yükü alıp geliyorum. Tamam.
Şu şalıda Edgar var sıktığın. Aha.
Tamam. Tamam güzel. Allah'tan kalkan var ha.
Oo.
Tamam güzel oldu. Vur vur vur. Vurabilirsin ona. Kaçtı. Bir daha bir daha. Ah.
Ah.
İsabet etmedi. Neyse. Canını sıkma. Canını sıkma, ben geliyorum.
İşte geliyor.
Tamam öldü.
Özel harekat.
Tamam güzel.
Gel.
Öldürdük.
Gel. Gel.
Kanka ah be, bir anda çıktı. Bir anda çıktı.
Çok ölümcül bir andı.
Well, I do declare.
Geliyor.
Tamam sen dikkat et.
Geliyor.
Bir anda çıktı ki aga. Şu an ben çekiyorum videoyu, ben ben çekiyorum ben çekiyor olsam görürdünüz.
Beni biliyor mu?
Bir anda nasıl çıkacağını. Orada nasıl iki yüz altmış tane gittim lan? Anlamadım.
Bir çok ölüm.
Ah be.
Ah be.
Tamam zaten ölecek.
Çok ölümcül bir andı.
Aynen.
Görmedim ama bence ölümcüldü.
Yine
Keşke seninkini önce çekseydik ya. Neyse. Evet, birinci maçımızı attık.
güzel maç oldu yine de.
Ve efsanevi star hediyesine geldik. Evet, geliyor geliyor geliyor.
Haydi güzel bir şey versin.
Hadi.
Al Bismillahirrahmanirrahim.
Karakter gelir mi? Mahalleyi kostümü.
Kostüm.
Aşağı geldi.
Bu enderliğini biliyor musun? Süper ender olabilir. Destansı olmaz bence. Bakalım. Neyse. Onunla vakit kaybetmeyelim. Hazıra bas.
This ain't my first rodeo.
Evet.
Yapalım.
İnşallah ikinci maç da güzel geçer.
O Mortis. Koyayım ben bunlar kim ya?
I'm sugar and spice.
Adamlar dünya birinci.
I'm sugar and spice.
Aa, şunu ben alacağım.
You're welcome.
Sen al, al ben de
I'm sugar and spice.
Tamamdır.
gidelim. Orada biri var.
Orada orada adam olabilir bak. Allah, adam var, adam var. Yardım et. İmparator. Allah razı.
Son anda.
Allah'tan kalkanım açıktı.
Ben de Allah'tan vurdum. Yoksa seni kalkan falan tutmaz.
Vallahi.
Orada pompa aldım.
Dur sen ultini sıçacağım.
Mermim bitti.
Burada, burada adam olsa var ya sıkıntıydı. Nedense ben şu an kalkanım açıktı.
I'm sugar and spice.
Şaka gibi.
Burada burada çıktı.
Ama evet, Mortis babayı da öldüreceğim. Orada, orada Angelo var. Ben onun üstüne aldım, güzel.
Tamam, ölme, zehir var.
I'm sugar and spice.
Bir dakika şurada bir ölme.
Aa, Mortis. Mortis var. Ateş ettiğim yerde, ateş ettiğim tarafta. Vallahi ultim var. Saldırırsan bana direkt ultiyi basarım.
Allah nasıl çıktı lan?
Oha!
Abi nasıl?
Adam yedi yük ya.
Nasıl lan? Aga bir anda vurdu lan. Şaka gibi.
Evet.
Çok çok feci mi?
Doğru söylüyorsun.
Çok feci bir maç oldu.
beş dakikamız dolmuş.
Give me some sugar.
Daha on dakika var.
Neyse inşallah bu maçta yenmez.
Daha iki maç yapabiliriz bence.
Come get it. Stick a fork in me. I'm done.
Hı.
Evet.
Orada adam var. Gördü seni.
Bak.
Oğlum bir anda Surge sandım da Squeak'miş. Aynı Surge'e benzettim.
Ben de. Kostümü.
Orada Gray var. Gray'i öldürmemiz lazım. Pew. Vur. Görüşürüz Pew'cum. Ah be. Abi şurayı kapatmasa.
Gelme lan. Gelme.
Ah.
Öldürecek beni.
Hepsi
Oha. Adam takım olmaya çalışıyor.
hepsi şu Sprout'un yüzünden yükleri çaldırttı.
Dur. Takım oluyoruz herhalde. Ya Spray neydi la ismi?
Yok takım olmuyor. Saf etmez.
Kes kes orayı kes. Evet. Ulti.
Nasıl maç lan bu?
Adam iş görünmedik yerden çıktı.
Aga. Uçmamız lazım şuradan. Kaçmam lazım. Allah kaçmam lazım şuradan. Ya hayır ya.
Geldim.
Sen oradan kaç. Oradan kaç, kurtar kendini. Kaç kurtar.
Tam ulti attım yani.
Yani bir eksi dört dedik. <laughs> Eksi sekiz.
Sansür sansür.
Canımı sıkmayın değil mi? Tamam, sıkıntı yok.
Sana bir soru sormak istiyorum. Sansür atmayı biliyor musun?
Sansür atmayı. Sansür atmayı şöyle biliyorum. Mesela hesaplarımı şey yapıyorum. Hesaplarımı gizleme amaçlı biliyorum da ses yönünden bilmiyorum. Hesapları gizleme amaçlı biliyorum ama.
Hı. Sesten bir şey olmaz.
Mesela mesela son videolarda açılım yaptığım videom, videolarda öbür hesaplarım gözükmemesi için Supercell I D bölümünde hesapları beyaz bir şeyle kapatıyorum.
Get it?
Beyaz kapatıyorum.
Tamam yeter. Bu kadar yeter. Bu videoyu izlemediğin için teşekkürler. Burada da var.
Dur geri zekalı. Yardım.
Burada da beş yüklü Leon var. Adama takım ol diyorum.
Dur abi.
Amber mı ya?
Bunlar bot mu?
I'm sugar and spice.
Tamam. Dikkatli olacağım.
Neydi? O an neydi?
Herhalde bu maçta yine bilseydik belki bot olduğu ihtimali. Olmazsa oldu.
I'm sugar and spice.
Evet.
Orada ultili bir tane Leon var.
Çekil oradan, çekil.
Yok, ulti değilmiş. Ulti yok. Adam çok büyük. Sıkıntı ya.
Ya, tamam.
I'm sugar and spice.
Burada ulti atmaya hazır olmalıyım.
Dur. Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Nerede?
I'm sugar and spice.
Şöyle öldürebilir miyim Crow'u?
Ya internet.
Ah, internet olmasa var ya.
İnternet olmasa nasıl oynayacağım? <laughs>
Daha var, doğru. doksan ikide kaldı. O güzel mi yazdı?
Güzel mi?
Ah be.
Ha ya Sütü. Sen neden varsın? on dakika geçmiş.
En azından kredi verse belki açılımına yardım eder.
Evet, Willow en sevdiğim karakterlerden biri. Bir sonraki seçim aynı Ronaldo Messi gibi. Ama burada Ronaldo üçe. Büyük ihtimalle bu ikisini seçmem. Crow ile Meg arasında kaldım. Onu söyleyebilirim. Neyse başlayalım. Vakit kaybetmek yok.
Give me some sugar.
Hadi ya. Evet tamam. Geldim. Teknik bir sıkıntı yüzünden de.
Siz arka plandaki sese oyalanmayın. Bakmayın yani.
Arka planda ses yok ki. Brawl Stars koyayım. O...
Abi burada Jesse ile Mike Efendi.
Abi gelme. Gelme.
Burada da Jesse ile Mike Efendi beni bırakmıyor. Allah. Dur, Allah'tan burada duvar gibi.
Takımlar mı? Takımsa daha kötü.
Allah'tan burada duvar gibi yer var. Şuradan bitirmem lazım.
Tamam, görüşürüz Jesse.
Evet, Game Master.
Şöyle doldurmamız lazım.
Beraber takılalım artık, yoksa ben tek...
Dikkat et.
Ya.
Mike'ı keseceğim de şimdi.
Mike.
Kesmeye gidiyorum.
Dynamite.
Abi internet donuyor ya.
Evet, bende de donuyor.
Abi vurdu. Lan vurma.
Ya iki saniye dayansaydım.
Hep internet yüzünden ya. Neyse sağlık olsun. Ne diyelim artık.
Tamam. Girebilir misin? Artık polisi çağıracağım yani. Giriyor mu yoksa polisi mi çağırayım?
This ain't my first rodeo.
Aha, yeni şey geldi. Kredi. Ne kadar oldu? Artık bence bitsin. Hepiniz sizi tekrar bekleriz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bir de durun. Arkadaşlar şimdi arama kısmına hemen ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Toxic İmparator yazıyorsunuz. Burada. Bu mu? Evet, buna giriyorsunuz. Bu bunu girin. Yani bu bizim kulübümüz.
Evet, hepinizi bu kulübe davet bekliyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir.
Ama hepiniz gelemezsiniz çünkü otuz kişilik yer var.
Aynen, otuz kişi.
Keşke gelseniz ama. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.